Selamlar. Yine bir vakayla karşı karşıyayız. Bu sefer çok tatlı bir bot pre var. Hoş ikisi de oyundan çıktı, yakalayamadım yani videolarını çekmek için ama bir şeyler denemek istemişler Platelo'da. Şahsen benim de durumum çok iyi değil. Hani lane'imi kaybettim. 4 kere ölmüşüm. Cart curt. FF'e hayır diyeceğim şimdilik. Şunu anlatabilmek adına bir de şunu da kesmek istiyorum. Adamlar geldi 1-8 1-4 toplamda 12 kez ölüp oyundan tadında tuzunda bırakıp çıktılar. Helal olsun <laughs> diyelim. Yani çok ilginç. Bu adamlar ban yemeyecek. Ben bundan şeyim. Yani ufak bir ceza alacaklar. Sonra bir süre sonra gelip tekrar birilerinin oyununu mahvedecekler. Ve böyle devam edecek yani bu sirkülasyon. Sıkıldıkça gelecek, yenecek ve gidecek yani. Yenecek diyorum. Gelecek birilerinin oyununu mahvedecek ve iki tane pire, ikisi de pire bu arada. Denemek istemişler yani bunu. Başkaları yaptıysa biz de yaparız kafasıyla. Ama yapamadılar. O tür videoların zararları bu işte. Yani adam o da yapabileceğini düşündü muhtemelen. Hani o da bazı yayıncılar gibi olabileceğini düşündü yani. Ama olamadı. 1-4 1-8 çıktılar. Çıkmasalar eğer daha da devam edecekti yani bu durum bence. Yani bir kişi başı 10 kere ölene kadar devam edecekti diye tahmin ediyorum. Çünkü oyun daha yeni açıldı. Yani bunlar daha Tryndamere görmedi yani. Sejuani fena oynamıyor. Aatrox da çok kötü ama yine en azından oyundan çıkmıyor. Bence Ranked'a şey sınırı gelmeli ya. Karakter konusunda bir ustalığın falan yoksa oynayamamalısın ya. Adam deniyor yani bak. Kompozisyon deniyor yani. Daha önce oynamışlığı yok yani adamın. Deniyor yani. Adam da FF diye çıldırdı. Haklı da yani. Şunu oynuyoruz da. Ben de Fizz oynuyorum. Birilerini teklemek istiyorum şahsen. Ah. Baksana abi adamın attığı flash'a. Yani bu ligde bu adam bunu yapıyor ama şu ikisi yapamıyor işte ya. Yani şöyle bakmak istiyorum adamların profiline. Biri bu. Diğeri de bu. Yani nicklerinde hayır yok zaten de. Şunun nickinde hayır yok. Bir kere oynamış sadece. Onda da 5'e 13. Yani. Aa bir dakika. Ben bir şey mi atladım? Ha yok. Swaplamışlar. Okey. Swaplamışlar değil mi? Evet, swaplamışlar tamam. Garnevi bir Autofield main banlanmış Pyke. Banlanmasa ne olurdu acaba yani? Bakalım profillerine. Bu ne? Bu ne? Yani itinayla seçilmiş gibi. Lose'lara bak. Zaten ondan önce adam solo queue oynamıyor ki. Öylesine girdi ve bana denk geldi ve kaybettik ya. Bu. Bu da aynı. Zaten presi. Şuraya bak. Ne zevk alıyorsun oyundan. FF'lerin de şey olmasın ya artık. Ay ay ay, öldüm galiba. Evet. Verdim FF. Lan şu FF'in küçüklüğüne bak ya. Bronze, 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 silver, bronze, emerald. Boostlattın mı kendini bro? Ben bu adamı reportluyorum kanka. Boost o zaman mantıken. Bronze. Bak S10'dan beri bronze, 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 silver. Yani en ufak bir ilerleme yok ya. Nasıl olabilir abi? Bronze, emerald, surrenders, chain loses. Bu Gold, silver, silver, bronze, platinum. Abi boost ya. Vallahi boost. Ya şuraya bak, kimseye veremiyorum ya. <laughs> Destekli sütyen şey oldu. Cezalandırıldı. Okey. Diğeri bak, diğerine yok. Kayıp önlendi Allah'tan. Ama kesinlikle şimdi reportlamak istiyorum ya. Şuraya bak ya. Utanırsın ya. Bir de bu adam bana o leşsin yazdı ya ben laf ettiğim için. Derece manipülasyonu. Kasten oyundan çıkma, takıma da sabotaj. Buraya da hemen bir tane demagoji yazalım. Ban yemeyecek biliyorum ama yine de reportlamak istedim. Bu bir. Report 2. Derece manipülasyonu, takıma sabotaj, oyundan çıkma AFK. Ban yemeyecek biliyorum ama yine de reportlayalım. Ay, sabır.